Golden Boy adayları arasında dört Türk futbolcu var. Arda ve Kenan listede. En iyi genç futbolcu ödüllerinden biri olarak kabul edilen Golden Boy Web'de üçüncü tur oylamasında dört Türk futbolcu yer aldı. Avrupa'nın en iyi genç futbolcularına verilen Golden Boy ödülleri için geri sayım başladı. Her yıl Golden Boy ve Golden Boy Web kategorilerinde dağıtılan ödüllerde Golden Boy ödülü otoritelerce, Golden Boy Web ödülü ise taraftarlarca veriliyor. Geçen yıl Golden Boy Web ödülünün sahibi Juventus forması giyen milli futbolcumuz Kenan Yıldız olmuştu. Bu yılın Golden Boy Web ödülleri için düzenlenen oylamada üçüncü tur başladı. yüz futbolcunun yer aldığı üçüncü tur oylamasında dört tane Türk futbolcu var. Listede geçen yılın galibi Kenan Yıldız'ın yanı sıra Real Madrid'de forma giyen Arda Güler, Anderlecht'te forma giyen Yasin Özcan ve Eintracht Frankfurt forması